O kadar uykusuz ya, film mi izlesek?
Evet, çok güzel.
Ne filmi ya? Ne filmi? Hayırdır? Hadi.
Anne
Odaya.
Gece
Yarın okul var. Yatağa herkes.
bir şey değil. Allah'ın için.
Uyanırız.
Uykunuz yoksa alın hikaye kitaplarınızı, okurken uykunuz gelir. Hadi çocuğum.
Ya hayır ya.
Hadi evladım yatağa.
Hikaye kitabı okuyorum.
Yatağa yatağa. Susun be. Sus. Bana cevap vermeyin. Yatağa dedim mi yatağa? Ne oluyor? Ne oldu ya? Ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz ya?
Anne içeride karton ket var.
Nerede karton ket? Hani nerede? Nerede? Bakayım.
Anne.
Bakacağım şimdi.
Karton.
Hani nerede karton ket? Bana gösterin bakayım şu karton keti.
Anne buradaydı.
Evet, bu nasıl bir hırsızlık?
Hayır, öyle bir şey yok.
Anne buradaydı.
Hayal görüyorsun. Ya uyumamak için öyle yapıyorsunuz.
Buradaydı. Nasıl
Hadi.
Anne sen gelince gitti.
kayboldu? Buradaydı.
Ya
Hadi çocuk.
Yani bizi burada yatmam.
anne ben burada yatmam ya.
Ben de yatmam yatmam.
Ya ne demek yatmam ya?
Zaten buralardan kaçıyor bu canavar değilse.
Ben yatmıyorum. Sen yatabilirsin.
Hayır, burada yatılmaz.
Ya burada yatacağım.
Odanıza dedim size, kalkın. Hayır.
Ömer burada, ben burada olurum.
Mis gibi yatak, mis gibi böyle yatak gibi bir şey ya.
Hayır, burada yatılmaz. Kalkın. Kalkın hadi. Kalkın odanıza.
Anne var diyorum.
Yatakla mis gibi. Ya var var.
Odanıza. Odanıza.
Burada burada anlamıyor musun?
Ne oluyor ya?
Ya.
Ya niye bağırıp duruyorsunuz siz?
Anne karton ket içeride.
Orada orada. Oradaydı.
Ben şimdi göstereceğim size karton kedi marton.
Orada. Orada.
Bakacağım.
Gel görelim.
Oradaydı.
Hani nerede?
Orada.
Nerede karton kedi?
Ya gelince gidiyor Merve abla.
Ya anne bu sefer de burada işte ya.
Bak.
Buradaydı.
Ya burada ya.
Ya öyle bir şey yok.
İnanmıyorsun abla.
Anne burada.
Ya babaanne ya.
İnanmıyorum.
Anne bize inanmıyor.
Babaanne.
Babaanne.
Ne oldu?
Annem bize inanmıyor.
Ne oldu?
Babaanne annem bize inanmıyor.
Annem bize inanmıyor.
Ya
Ne oldu ne?
Baba karton ket var.
bak ben anlatayım.
Ne karton kedi? Yatın bakayım aşağı. Çabuk, çabuk aşağı yatın.
Ya sen nasıl kötü bir babaannesin be?
Karton ket diye bir şey yok.
Babaanne sen gitme, burada kal.
Bir şey yok ki öyle. Yatın aşağı bakayım hadi.
Babaanne sen burada kal.
Yatağa, hadi yatağa.
Ya sen
Yatağa,
Ben
Uygar.
yatağa.
bile korkuyorum.
Hadi.
Uygar bu yaşlar zaten onları
Yatağa, yatağa.
Yatağa. Bak babaannen de
bilmez miyim?
Öyle bir şey yok.
inanmıyor size. Hadi yatın bakayım.
Karton ket.
Ya bu inanmıyor musun sen bize?
Anne var.
Vallahi sizi gebertirim ha. Yatın bakayım. Hadi.
Sen de gel.
Anne var.
Hadi.
Sen çok kötü bir babaannesin.
Baba ben burada yatmıyorum.
Çok korkuyorum ya.
Yastıklarımı da alıp içeri gidiyorum.
Ben böyle. Ya yatmıyorum.
Tabii hep yalan dolan işiniz. Tabii yukarıda yatmak için hemen yalan, bahane.
Ay. Merve abla sana yalan borcumuz mu var
Bir
Ben burada yatacağım.
ya?
karton kettir tutturmuşsunuz. Ben şimdi size sorarım. Bekleyin siz.
Yok anne var işte.
Babanı da çağırayım şimdi. Arayayım gelsin hemen.
Çok korkuyorum.
Bekleyin.
Siz hala burada mısınız? Kalkın bakayım yatağınıza.
Baba ya.
Çabuk yatağınıza.
Of ya.
Çabuk.
Of.
Çabuk yatağınıza.
Damla, Uygar.
Of gelsene babaanne.
Yatağınıza.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Babanı aradım, şimdi geliyor.
Yatağınıza.
Oturun.
Kalkın.
Oturun.
Kalkın yatağınıza.
Oturuyoruz.
Tamam.
Yatağınıza. Hadi. Ne oluyor bunlar?
Ya nereye bakıyorsunuz siz ya?
Nereye bakıyor? Nereye bakıyor bunlar?
Bilmiyorum ki.
Aa!
Anne bir ses duyduk anne.
Ne oluyor ya?
Bir şey gördüm. Anne bir ses duyduk.
Evet.
Ne sesi duydunuz?
Çok korkutucu bir
Şu taraftan
Gelin
ses
bir ses duyduk
bakalım.
duyduk.
anne, korkunç gerçekten.
Tamam hadi gelin.
Evet. Çok korkutucu bir sesti bu.
Anne gel gel.
Değil mi?
Anne gel.
Anne gel. Ya bu korkutucu
Anne.
Nerede hani bir dakika.
bir ses.
Burada bir ses vardı.
Bir dakika hani nerede? Bir sessiz olun dinleyelim.
Bak susun mu?
Bu ne ya?
İşte. İşte bu ses.
Evet bu ses. Aa korkuyorum.
Bir yardım.
Anne korkuyorum.
Biri yardım istiyor çocuklar.
Yardım sanki. Evet biri yardım.
Anne.
Bir dakika ya bu da ne?
Korkuyorum.
Anne biz çok korkuyoruz
Korkuyorum. Bizi
Bir
ya.
odaya götür.
saniye bir saniye. Bakın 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 şu bir işaret olabilir.
Evet.
Baksanıza bak biri fener tutuyor sanki.
Anne bu fener nereye kadar gidiyor?
Hadi çocuklar arayalım.
Evet.
Bak bu bir şey bize bir işaret. Hadi çabuk arayalım.
Ya çok korkuyorum Merve abla.
Bir şey söyleyeceğim, bu ormandan geliyor olabilir.
Tamam hadi arayalım.
Ormana bir bakalım.
Evet ilk ormana bakalım.
Hadi.
Gelin gelin ben.
Bak.
Ya çok korkuyorum ya.
Anne ya. Çok korkuyorum.
Tamam korkmayın devam.
Korkudan konuşamıyorum.
Ya bu bir hayvan sanki bir yere mi sıkışmış?
Anne çok korkuyorum.
Bir yardım çağrısı bu.
Hayvansa burada olur ama hayvan değil.
Gel durun durun çocuklar. Bir dakika.
Ne oldu anne? Ne oldu?
Bir saniye bir sessiz olun.
Ya zaten korkuyorum.
Bir dakika durun.
Daha çok korkutuyorsun.
Bak.
Bu ne?
Ses uzaktan geliyor.
Anne ses uzaktan geliyor Allah'ım.
Hadi.
Gel.
Yürüyün.
Gel Merve abla gel. Çabuk gel. Çok kötü korkuyorum ya.
Çabuk gelin. Çabuk gelin.
Yürü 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 yürü.
Merve abla gel.
Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Ben sesi galiba duydum çok.
Nereye gidiyorsunuz? Bak Damla ablanla birlikte hadi.
Merve abla ne yapacağız? Çok korkuyorum.
Çabuk gelin çabuk.
Tamam.
Bakın.
Uygar sen şu çimleri arasına
Ama çok korkuyorum.
Bak.
sen şu
Ben şuraya.
Damla.
sarı kaydıra.
Tamam.
Ses yakınlaşıyor.
Ya korkuyorum ya.
Bir dakika. Şuraya bir...
Ya burada yok.
Evet hadi çocuklar artık bulalım şunun ne olduğunu.
Burada değil ya.
Çabuk.
Hadi şu köprüye gidelim, çok koş.
Hadi. Damla. Bak Damla.
Ya çok korkuyorum. Ya
Ses yakınlaşıyor.
Ses yaklaşıyor.
korkuyorum.
Damla.
Çabuk gel.
Ses yakınlaşıyor Damla. Çocuklar çocuklar sesten uzaklaşıyorsunuz. Bak ses nereden geliyor?
Evet anne doğru söylüyorsun.
Bakın bir dakika.
Bizim de kafamız karıştı.
Bak.
Çok korkuyorum.
Çok korkutucu ses olduğu
Evet.
Bir dakika.
için başım karıştı.
Bakın durun. Hadi.
Abla gel ya, çok korkuyorum
Evet bir dakika bir daha duyalım bir dakika.
Bir dakika durun.
ya.
Durun bir dakika.
Bir gelmesini bekleyelim.
Bak.
Aha.
Bak.
Bu ne? Evet ses bu taraftan geliyor.
Evet, evet o taraftan geliyor. Hadi devam edin.
Ya çok
Koşun çabuk.
Koşun.
korkuyorum ya.
Burada.
Bakın, bakın şuraya bakın.
Bu neyin nesidir?
Buraya hayvan sıkışmış olabilir.
Evet bak buraya hayvan sıkışmış olabilir.
Yok. Burada da yok ya, yok ya.
Yok mu? Tamam o zaman gelin şu köprüye gidelim çocuklar, köprüye.
Yani bu da şey sesine benziyor.
Evet anne doğru söylüyorsun.
Hadi köprüye, köprüye. Bakın ses yaklaşıyor.
O da köpek sesi.
Çocuklar ses yaklaşıyor. Durun.
Evet ses çok yaklaştı.
Anne bir şey diyeceğim.
Durun.
Acaba bir tane köpek hani şey...
Bakın bak. Bak yardım istiyor bizden. Ya çocuklar bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya anne ya.
Çocuklar bu ses bak buradan gelmiyor.
Ya.
Bence aşağı doğru gitmeliyiz.
Nereden geliyor?
Anne ben bu sesin zaten köpek ve
Evet.
Bak.
hayvan. Bak gene. Ben bu sesin...
Ya çok korkutucu bu, bir yerden bir yere akıyor
Bak. Evet
Bir şey
ya.
ses.
söyleyeceğim anne. Ben bu sesin köpek mi insan mı hayvan ne olduğunu çözemedim.
Evet. Hadi hadi hadi, hadi çocuklar devam edelim.
Bu
Bence de
Yürüyün.
neyin nesiyse
hızlıca gidelim.
Yürüyün çocuklar.
sürekli bizim Kaçtığımızı görünce
Havuzda da yok.
Yürüyün.
kaçıyor.
Anne acaba şu ağaçların içinde falan bir şey mi var?
Evet.
Bak çocuklar durun.
Ne oldu?
Yaklaşıyoruz.
Evet.
O taraftan mı geliyor?
Evet.
Nereden geliyor bu ses? Anlayamadım. Buradan.
Yaklaşıyoruz.
Anne buradan
Buradan geliyor,
Devam edin.
geliyor.
buradan.
Evet.
Gitgide yaklaştık.
Ağaçlar çabuk gel.
Devam devam. Hadi çocuklar, hadi çocuklar.
Çok korkuyorum.
Durun şuraya bakalım çocuklar. Bak şu ağaçların altında olabilir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz bir tek bu sesi biz mi duyuyoruz?
Şuraya gidelim bakalım.
Bu kadar insan var burada
Evet.
Ben anlamadım.
ya.
Kimse duymuyor mu bu sesi ya? Gelin şu oraya bakalım.
Evet. Neyse bakalım.
Hadi.
Sadece biz duyuyoruz galiba.
İnşallah. Hadi.
Ya burada da yok. Hiçbir yerde yok bu ses.
Evet. Yok ya.
Devam edin, devam edin.
Ya gelin benimle.
Hiçbir yerde değil diyor.
Hadi çocuklar, hadi çocuklar.
Şu aşağılara doğru inelim.
Gel, bakın, bakın. Bekleyin. İyice yaklaştık sese. Fark ettiniz mi?
Evet, ses çok
Evet.
Bak.
yakından geliyor. Gelin.
Koşun. Hadi.
Gelin benimle.
Nerede bu ya? Ama çok korkuyorum. Damla abla bizi
Çocuklar.
Anne.
koru.
Korkmayın.
Orada bir şey var.
Ya dur korkma. Köpek o ya. Bir şey yapmaz. Gelin.
Ah, tamam neyse gelin o zaman.
Gelin gelin, bir şey yapmaz o. Gelin.
Köpek olduğuna emin miyiz? Ben bilmiyorum tamam.
Evet evet köpek.
Ben korkuyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çocuklar bir saniye.
Acaba bu mu yapıyordu sesi?
Bir saniye.
Bu ne?
Duyuyor musunuz?
Bu yapmıyor.
Bu ne?
Bu yapmıyor.
Evet.
Ya önemli.
Çocuklar, çocuklar durun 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 çocuklar.
Ya çok korkuyorum ya.
Bakın bir dakika.
Deniz de kapkara.
Bak bu bir tane Yunus bağırdı. Sanki bizden yardım istiyor.
Evet.
Anne ama ben ya.
Hadi gelin bakalım.
Balina da olabilir mi? Böyle böyle sesler çıkıyor.
Ya çocuklar ben çok korkmaya başladım. Bir şey söyleyeceğim.
Anne gel gel ya.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Bu bize bir tuzak olabilir.
Anne köpek var.
Bak bizi buraya çağırıyor.
Köpek de korkmuş bizim yanımıza geliyor.
Ödüm patladı.
Evet o da çok korkmuş.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Bak bu bir tuzak olabilir.
Köpek. Evet.
Bence biraz daha şuradan bakıp dönelim.
Anne ya.
Biraz daha belki Yunus falansa yardım ya ederiz ya.
Bence biri yardım istiyor.
Hadi gelin.
Köpek korktu, gözleri yaşardı ya.
Hadi.
Anne hiçbir şey yok.
Kızım ses geliyor. Yaklaştık, çok yaklaştık.
Anne bu tuzak. Senin dediğin gibi tuzak.
Tuzak. Evet tuzak bu.
Tuzak.
Evet bence de tuzak.
Tuzak, kaçalım.
Ya çok korkmaya başladım çocuklar.
Burada da bir şey yok.
Acaba denizden mi geliyor ses?
Çocuklar çok korkmaya başladım. Yürüyün. Yürüyün hadi. Şuradan geçelim, yürüyün bakalım çabuk.
Ya çok korkuyorum. Neredeyse köpek ya.
Köpek de çok korkmuş. Hadi çocuklar hadi denize bir bakın bakayım.
Hadi gidelim. Korkudan
Anne ben korkuyorum.
Denizde bir şey görüyor musunuz?
korkuyorum ya.
Ha?
Kesin bir tuzak. A tuzağı.
Anne deniz gözükmüyor simsiyah.
A tuzağı.
Ay!
Anne!
Bir şey gördüm.
Tamam.
Anne bir şey gördüm.
Evet. Ne gördü orada o?
Ya korkuyorum ben korkuyorum.
Anne.
Tamam.
O bir yere avlıyor.
Bir şey çocuklar.
Anne bu bir şey havlıyor. Biz geri dönelim.
Kaç.
Çocuklar. Odaya kaçın. Çocuklar kaçın. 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 Çabuk kaçın.